Arkadaşlar iyi günler. Ben Doğu Ateş. Coğrafya YouTube kanalından yine bir aradayız. Bugün sizlerle elli dokuzuncu K P S S coğrafya denemesini çözeceğiz. Bakalım neler öğreneceğiz. Arkadaşlar, Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerde bulunan dağların hangilerinde buzul izlerine rastlanır? Türkiye'nin bazı yüksek dağlarında buzul aşındırması ve biriktirmesi sonucunda oluşmuş yer şekillerine rastlanır. Şimdi bir de Uludağ, iki de Bey Dağları, üçte arkadaşlar e, eğer Erciyes Dağı göstermiş. Şimdi burada bir numaradaki e, Uludağ'da pek çok buzul gölü var. Yani sirk gölleri inanılmaz çok. Burada yedi tane sirk gölü var. E, bu bakımdan burası önemli. Aklınıza mutlaka bulunsun. Uludağ buzul izlerinin en fazla olduğu dağlarımızdan birisi. Yine Bey Dağları üzerinde pek çok sirk gölümüz var. Biz, buzul izlerimiz var. Erciyes Dağı'nın üzerinde buzul izlerine rastlayabiliyoruz. Çünkü burada da bir takke buzulu oluşmuş. Arkadaşlar o zaman bu sorunun cevabı Edirne seçeneğinde bir iki üç olarak doğru biçimde verilmiş. Şimdi ben burada şunu hemen sizlere mırın kırın eden arkadaşlar çok düşündüğüm için hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Türkiye'de gibi yeryüzü şekillerinden hangilerinin en fazla alan kapladığı söylenebilir? Plato, dağ, ova, vadi. Arkadaşlar Türkiye üçüncü zamanın sonlarında epirojenik olarak topyekun yükselen bir ülke olduğu için genellikle masa düzlükleri yani platolar çok fazla. İşte Çatalca Kocaeli'den başlayıp Erzurum Kars platosuna kadar uzanan çok sayıda plato var. Bu yüzden Türkiye'de platolar çok geniş yer kaplıyor. İkincisi, Türkiye Alp Himalaya kıvrım sistemi içinde yer alan bir ülke olduğu için dağların da çok geniş yer kapladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman bu sorumuzun cevabı Adana bir iki. Ova ve vadiler, ovalar tabii pek çok yerde var. Ama ovalar ve vadiler diğerlerine göre çok daha küçük yeryüzü şekilleri oldukları için yüz ölçümü fazla kaplamıyorlar. Değerli arkadaşlar, şimdi bazı seçim, bazı çekimlerimde söylüyorum, bazılarında söylemeyi unutuyorum. Ama e, YouTube coğrafya kanalının büyümesi, gelişmesi, tanınması için lütfen kanalımızın linklerini WhatsApp gruplarında, özellikle WhatsApp gruplarında, YouTube, e, YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da paylaşırsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında yine bir Instagram e, kanalım var. Instagram kanalı dedi. Instagram linkim var. Oradaki adım D Doğu Ateş diye geçtiği için Durmuş Doğu Ateş diye asıl adım.
Bulmak biraz zor. D dogatis et instagram nokta com. Burada da beni takip ederseniz çok iyi olur. Çünkü burada da Reels'te müthiş videolar paylaşıyorum. Şimdiye kadar otuz beş kırk tane kısacık böyle otuz kırk saniyelik veya bir dakikalık, bir dakikanın üzerinde küçük videolar paylaştım. Bunlar sorularla doğrudan alakalı çıkacağını düşündüğüm konularla ilgili bu Reels videolarında mutlaka izleyin. Bunun dışında arkadaşlar eski denemelere bakın. Bu deneme şu anda elli dokuzuncu denemeyi çözüyorum. Demek ki elli dokuz tane izlemeniz gereken deneme var. elli dokuz çarpı on sekiz deyince bayağı bir soru yapıyor. Binin üzerinde soru yapıyor. Ve bu sorular gerçekten çok kaliteli. Piyasada bulamayacağınız inanılmaz düzgün sorular. Lütfen soruları da kendi faydanız için izleyin. Beni YouTube kanalımı tanıtmayı unutmayın. Instagram'dan ekleyin. Arkadaşlar buna göre illerimizden hangisinde vejeta-, vejetasyon dönemi en kısa sürer? Bitkilerin yaşam faaliyetlerini gerçekleştirdikleri süreç vejetasyon dönemi olarak adlandırılmaktadır. Şanlıurfa, Malatya, Sivas, Rize, Kars. Şimdi bunların içinde vejetasyon dönemi en kısa. Vejetasyon dönemi nedir? Hemen onu söyleyeyim. Sıcaklığın arkadaşlar dört dereceden daha yüksek olduğu dönemlerde bitkiler kendileri için gelişebilecek ortam bulurlar. Tabii kırk derecenin üstünde de olmaması lazım. Bir miktar yağış olması lazım yeryüzünde. Dolayısıyla bu periyot vejetasyon dönemidir. Arkadaşlar Şanlıurfa, Malatya, Sivas ve Rize'de vejetasyon dönemi, yani sıcaklığın dört dereceden daha fazla olduğu dönem oldukça uzundur. Ama arkadaşlar Kars'ta yılın altı ayı ve belki de altı ayından birkaç gün daha fazla sıcaklık sıfır derecenin altında kaldığı için burada vejetasyon dönemi, yani Erzurum Kars platosunda vejetasyon süreci Türkiye'de en kısa olan yerdir. Bu sık sık sorulur, aklınızda mutlaka bulunsun arkadaşlar. Bir yudum içmek istiyorum. Bu da şimdi yamuk anlaşılır. Çay içmek istiyorum. Yani sabahın köründe yapıyoruz. Arkadaşlar ben de evim var. iki tane de çocuğum var küçük. Bunlara da bakmak, zaman ayırmak zorundayım. Bu soruları hazırlamak, videoya dönüştürmek, sizlere anlatmak çok uzun bir zamansal süreç. Bir günde yazmıyorum. Bunların tamamını aklımdan yazıyorum. Kendim diziyorum, redaksiyonunu kendim yapıyorum, videosunu kendim çekiyorum, sizlere paylaşıyorum. Bu gerçekten çok sıkıntılı bir süreç, çok aşamalı bir süreç. Lütfen anlayışla karşılayın ve özellikle benim kanalımın büyümesi noktasında e, kadınların, kız arkadaşlarımızın çok daha yardımcı olduğunu, destek olduğunu paylaştıklarını biliyorum. Dediğim gibi kanalımız hızla büyüyor. Büyümesi için de lütfen WhatsApp gruplarında paylaşalım. Arkadaşlar buna göre Türkiye kıyılarında numaralandırılarak gösterilen yerlerden hangileri boyuna tipi kıyı, boyuna kıyı tipinin bulunduğu sahalarda yer alır?
Aşağıdaki haritada yer alan bazı alanlar numaralarak gösterilir, numaralandırılarak gösterilmiştir. Dağların kıyı çizgisine paralel uzandığı, genellikle kıta sahanlığının dar olduğu yerlerde görülen kıyı tipi boyuna kıyı tipi olarak adlandırılır. Arkadaşlar bir, iki ve üç verilmiş. Şimdi dağlar kıyı çizgisine paralel uzanacak. Yani dağlar, kolumu dağ kabul edelim. Elimi de kıyı çizgisi kabul edelim. Dağlar kıyıya büyük bir bariyer, duvar oluşturacak. Bu durum söz konusuysa dağlar boyu, boyuna kıyı tipi oluşumunda etkili olmuştur. üç numarada Kastamonu'da Küre Dağları, yani bir numara, özür diliyorum. bir numarada Kastamonu'da Küre Dağları Karadeniz'de iç kesimler arasında büyük bir bariyer oluşturur. Dolayısıyla bir numara boyuna kıyı tipinin görüldüğü yer. iki numarada arkadaşlar, iki numarada Koru Dağları, Tekirdağ'da Koru Dağları Marmara Denizi ile Trakya arasında bir bariyer oluşturur. Burası da boyuna kıyı tipinin görüldüğü bir yerde iki numara. Yani Marmara Denizi'nin kuzey kıyıları da boyuna kıyı tipi görülen bir yerdir. Belki bunu daha önce duymadınız. Bu da belki değil, yani duymadınız. İlk defa ben, benden duymuş oldum. Marmara Denizi'nin kuzey kıyılarının büyük bölümü İstanbul değil. Büyük bölümü boyuna kıyı tipi. Çünkü burada da dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Demek ki bir, iki ve üç numara Toros Dağları Antalya Körfezi'ne paralel uzanır. Buraya da şey derler, işte Toros Dağları'nın vibrasyon noktası derler. Kırılma noktası, dönme noktası. Arkadaşlar burada da bir, iki, üçte demek ki uzatmayın. bir, iki, üçte dağlar kıyıya paralel uzandığı için burada boyuna kıyı tiplerini görüyormuşuz. Bir diğer soru. Bir yerin buna göre aşağıdaki illerimizden hangisinde güneşlenme süresinin diğerlerinden daha kısa olduğu söylenebilir? Bir yerin güneşlenme süresi mutlak konum, nemlilik ve kapalı gün sayısı gibi bileşenlere göre değişim gösterir. Muğla, Konya, Diyarbakır, Kastamonu, Balıkesir. Arkadaşlar diyor ki kapalı gün sayısı, nemli gün sayısı, yağışlı gün sayısı gibi faktörler bir yerde güneşlenme süresini etkiler. Güneşlenme süresi neydi? Güneş ufuktan doğduğu anda sayaç saymaya başlıyor. Güneş ufuktan battığı anda sayaç kapanıyor. Bu süreçte güneşin ufukta görüldüğü, yani güneşin yeryüzünü aydınlattığı, ısıttığı, ısıttığı süreç güneşlenme süresi. Muğla'da, Konya'da, Diyarbakır'da ve Balıkesir'de güneşin yeryüzünü aydınlattığı süreç uzun ama Kastamonu, Karadeniz iklimi, nispeten Karadeniz iklimi görüldüğü için, yağışlı gün sayısı fazla olduğu için Kastamonu'da daha kısa olduğu söylenebilir. Noel Baba Kilisesi ya da e, Noel Baba Kilisesi ya da resmi adıyla Aziz Nikolas Anıt Müzesi aşağıda verilen merkezlerin hangisinde yer alır?
Kendisi bir yazar olan kardeşime de selam ediyorum. O da e, yıllar önce Demre'de çalışıyordu. Ben Demre'de çok sık ziyaret ettim Demre'yi ve Demre'de Aziz Nikolas Anıt Müzesi'ni çok çok gezdim, gördüm. Bu Aziz Nikolas tarihte işte Noel Baba olduğu iddia edilen adam e, havarilerden bir tanesi Demre'de yaşamış. Antalya'nın Demre ilçesi aklımızda mutlaka bulunsun diye buraya koyduğum bir seçenek arkadaşlar. Galata İstanbul, Çeşme İzmir, Fenike Antalya, Arsuz, Antakya, Hatay. Bunları da bilin. Sonra ya kimseden duymamıştık demeyin. Her Doğu Hoca'dan duymamıştık diye bir şey yok. Doğu Hoca'yla tanıştınız, çok şey öğreneceksiniz. Kanalımız küçük, kanalımızın abone sayısı az. Ama bunda benim e, etkim çok. Çünkü dediler ki Doğu Hoca sesin çok kötü. Arkadaşlar ben büyük bir kaza geçirdim. Bu geçirdiğim kazadan dolayı uzun süre boğazımda boru olduğu için ses tellerimin bir kısmı ölmüş. Ses tonum çok kötü. Sürekli diyorlar ki hocam rakı mı içtin hocam? Ya ben içki içki içmiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ses tonum kazadan dolayı böyle. Kusuruma bakmayın. Bundan dolayı da kanal büyümedi ama sizin katkınız, desteğinizle benim çabam ve bu değerli sorularla kanalımız çok büyüyecek. Lütfen yardımcı olun. Arkadaşlar günümüzde üretimi oldukça azalan kendir aşağıda verilen aşağıda verilen illerimizin hangisinde en fazla üretilmekteydi? Kendir, lif bitkileri, endüstri bitkileri ve tıbbi aromatik bitkiler grubundadır. Bu bitkinin lifleri ip ve halat yapımında kullanılmış. Ayrıca bezir yağı adlı yüksek oranda tekli ve çoklu doymamış yağ asitleri, çok düşük oranda doymuş yağ asidi içeren değerli bir yağ elde edilmiştir. Şimdi kendir, İzmir, Kastamonu, Balıkesir, Muğla, Adıyaman'dan hangisinde en fazla üretilmekteymiş geçmişte? Günümüzde çok azalmış üretim oranı ama günümüzde de en fazla arkadaşlar Kastamonu'da üretim yapılıyor. Kendiri e, halatlarda, urganlarda bol bol kullanılan kendiri mutlaka hatırlayın, bilin. Adıyaman, şey, Adıyaman diyorum, özür dilerim. Kastamonu'da üretilen bir tarım ürünüydü. Arkadaşlar bu durumun olgularından hangilerinin yaşanmasına yol açtığı söylenebilir? Türkiye'de kırdan kente göç olgusu, kırdan kente olgusu demişim. Buraya kınıyorum kendimi. Kırdan kente göç olgusu bin dokuz yüz ellilerden itibaren en önemli toplumsal olaylardan biri ola gelmiştir. Nüfusun dengesiz dağılması, çarpık kentleşme, kişi başına düşen gelirin artması ve inşaat sektörünün gelişmesi olgularından hangilerinin yaşamasına yol açmış? Göç. Bir kere ülkede nüfusun dengesiz dağılmasına kesinlikle yol açmıştır arkadaşlar. Çünkü nerelerde e, Nüfus nerede toplanmış? Türkiye'nin bir kere batı yarısı nüfusun yüzde doksanını barındırıyor. Kuzeybatı dilimi, yani İstanbul, Ankara, İzmir'in bulunduğu kuzeybatı dilimi ise nüfusun yüzde seksen beşine sahip. Bu çarpıklığın ortaya çıkmasına göç olgusu çok etkili. İkincisi yine göçün çok ortaya çıkmasına da arkadaşlar, göçün ortaya çıkması çıktıktan sonra inanılmaz çarpık kentleşme olgusu ortaya çıkmış. Sonra kentsel dönüşüm projeleri başladı. Günümüzde en fazla yapılan, hani var ya böyle imar affı, kentsel dönüşüm, yandan yandan falan, üç tane ev de bize kalsın diyordu hani bir tanesi. Şeyi, mikrofonu açık unutmuştu. Ünlü birinin oğlu. Ee, onun gibi demek ki bir ve iki kesinlikle burada söyleyeceğimiz şeylermiş arkadaşlar. Nüfusun dengesiz dağılması ve çarpık kentleşme göçün en önemli sonuçları. Kişi başına düşen gelirin artması diye bir şey söz konusu olamaz. İnşaat sektörünün gelişmesi bambaşka bir tartışma konusu. Gelelim dokuzuncu soruya. Çok sorulan güzel bir soruyla açıklayacağım şimdi. Türkiye'de görülen yerleşme dokularından biri olan dağınık yerleşmelerin ortaya çıkmasında faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? Dağınık yerleşmeler niye ortaya çıkmıştır? Tarımsal üretimin az olması, ulaşım olanaklarının az olması, su kaynaklarının fazla olması, tarım toprak türlerinin verimsiz olması. Arkadaşlar bir kere kesinlikle ulaşım olanaklarının az olması ve su kaynaklarının fazla olmasıdır cevap. Ulaşım olanaklarının az olmasıyla bu soruyu yazan neyi kastetmiş? Yeryüzü şekillerinin engebeli olduğunu, ulaşım çok zor olduğu için konutlar birbirinden uzak ve parçalı inşa edilmiş. Burada bir de avantaj var. Çok fazla su olduğu için her yerde evler birbirinden uzak inşa edilmiş olduğu için çok büyük bir sorun çıkmamış. Su sorunu ortaya çıkmamış. Tarımsal üretim burada az değil. Toprak türleri verimsiz değil. Arkadaşlar demek ki doğru cevabımız iki ve üç olmalı dokuzuncu soruda. Yine bir diğer soruya. Aşağıdaki ovaların hangisinde bu dönem daha kısadır? Gene vejetasyon dönemi ve güneşleme süresi, özür dilerim, güneşleme süresiyle ilgili bir kavram. Vejetasyon dönemi, bitkilerin uykularından uyandıkları, yaşam faaliyetlerini gerçekleştirdikleri dönemdir. Sıcaklıklar belli bir eşiği aştığında vejetasyon dönemi başlamakta, bu eşiğin altına düştüğünde ise sona ermektedir. Aşağıdaki ovaların hangisinde bu dönem daha kısadır? Arkadaşlar az önceki sorudan da aklımıza gelsin. Tam Erzurum Kars yöresinden bir ova olabilir seçeneklerde ama ben bu sefer farklı bir şey kullandım. Konya, Muğla, Harran, İnegöl nispeten alçak ve sıcaklık değerlerinin yüksek olduğu yerlerken Yüksekova, Hakkari Yüksekova soğuk ve vejetasyon süreci sıcak dönemin kısa geçtiği bir yerde, dolayısıyla burada cevabımız Adana olmalıydı. Şunları da gördüğünüz gibi dizgi hatalarımı sizle birlikte düzeltiyorum.
Ülkemizde yer alan hava alanlarından hangisi uygun yer temin edilemediği için deniz dolgusu yöntemiyle oluşturulan alana inşa edilmiştir? Şimdi deniz dolgusu yöntemiyle oluşturulan alana inşa edilen havaalanı Antalya değil, Dalaman değil, İzmir Adnan Menderes değil, Sinop Havalimanı değil. Arkadaşlar burada doğrusu Dalaman. Ee, özür diliyorum, Dalaman. Nereden Dalaman'a gittim? Ordu Giresun Havalimanı Türkiye için çok önemli, çok ünlü bir yer. Ordu Giresun iki kentin ortak kullanımı için yapılmış olan bu havaalanı Karadeniz'den dolguyla arazi kazanılması yöntemiyle yapılmıştır. Ben buraya hiç inmedim. Diğerlerinin tamamına indim. Sinop'a da inmedim pardon. Diğerlerine indim, gördüm ama Ordu Giresun'u bilmiyorum. Ordu Giresun çok konuşulan ünlü bir havalimanı. Geçelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin sulak alanları arasında yer almaz? Sulak alanlar ne? Bu uzun bir öncül. Bu öncülü e, Ramsar Sözleşmesi'nden aldım. O yüzden bir bakalım ne demiş. Sulak alanlar yapay ya da doğal değil. Mevsimler ya da sürekli, geçici ya da devamlı, acı, tatlı ya da tuzlu, akıntılı ya da durgun, denizlerin gelgit hareketlerinin çekilme devresinde altı metreyi geçmeyen derinlikleri içine alan, başta su kuşları olmak üzere canlıların yaşama ortamı, ortamı olarak önem taşıyan bütün sular, bataklık, sazlık ve türbiyerler ile bu alanların kıyı kenar çizgisinden başlayarak karaya doğru ekolojik bakımdan su altında olan alanlar ya da yerler olarak tanımlanmaktadır. Bakın bir ilginç bir tanım, uzun bir tanım. Sulak alanı böyle çok geniş kapsamlı bir tanımla Ramsar Sözleşmesi içine almış. Diyor ki Türkiye'deki aş- aşağıda verilen yerlerden hangisi Türkiye'nin sulak alanları arasında yer almaz? Arkadaşlar Türkiye'nin sulak alanları içinde Gediz'de Göksu Deltası kesinlikle yer alır. Bunları bileceksiniz. Kızören Obruğu ve Konya'daki Meke Mağarı, bunların ikisi de Konya'da kesinlikle yer alır. Ama Ankara'nın ODTÜ, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin alanı içinde kalan Eymir Gölü yer almaz arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Bir diğer soru, yukarıda anlatılan göl aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bu öncülü ben yazdım ve güzel yazdığımı biliyorum. O kadar kitaptan sonra ben de artık yazmayı öğrendim. Dünyada yanlış su havzaları kullanımının en bilinen örneği Aral Gölü'dür. Bu göl hatalı kullanım nedeniyle kurumuş, küçülmüş, daha sonra tümüyle ortadan kalkmıştır. Beyşehir Gölü'nden çıkan çarşamba suyu ile beslenen bu göl, çarşamba suyunun Konya Ovası'nın sulanması amacıyla yer altına nakledilmesiyle kuruyarak ortadan kalkmıştır. Tarım arazisi olarak değerlendirilen göl alanını Yağış, yağışlı yıllarda yeniden sığ bir su birikintisiyle kaplanmaktadır. Demek ki biz yine devlet su işlerinin muhteşem ya, inanılmaz değerli, biyolojik çeşitliliğe çok faydası olan projeleriyle biliyorsunuz. Devlet su işleri dünyada da bilinen başarılı bir kurumumuz. Devlet su işleri ne yapmış? Beyşehir Gölü'nden Suğla Gölü'ne gelip besleyen çarşamba suyunu yer altında Mavi Boğaz diye bir tünele vermişler. Ondan sonra suyu çekmiş, kurutmuşlar. Konya Ovası'na göndermişler. Yani Suğla Gölü'ne hiç uğra- uğramadan Konya Ovası'na gidiyor sular. Dolayısıyla Suğla Gölü beslenemediği için bir süre sonra küçülmüş, küçülmüş, sonradan kurumuş, ortadan kalmış. Ama yağışlı dönemlerde biraz sulak bir birikinti alanı oluyormuş. Arkadaşlar söyledim ya, bak ağzımdan kaçırdım yine. Suğla Gölü bu göl. Büyük, oldukça geniş bir ve sığ bir göl alanı olan Su, Suğla Gölü Beyşehir Gölü'nden çar- çıkan Çarşamba Çayı'ndan beslenen bir göldü. Ama o Çarşamba suyu Konya Ovası sulanacak da millet orada e, olmaması gereken ürünleri yetiştirecek diye taşındı. Taşınca göl kurudu. Seyfe Gölü geçen yıllarda çıkmış bir Ramsar alanımız. Kovada Gölü e, güneyde arkadaşlar, Suğla Gölü'nün güneyinde harika bir tektonokarstik göl. Yani hem tektonik hem karstik göl. Karamık bataklıkları yine Konya Ovası'nda olan eski bir gölün kalıntısı Karamık bataklıkları ve Sultan Sazlığı Kayseri'de, yine bunların hepsini duymuş olun. Çok önemli yerler. Ramsar Sözleşmesi içinde yer alan yerler. Türkiye'de yer alan önemli bir yeraltı kaynağının oransal dağılışının gösterildiği harita aşağıdakilerden hangisinin dağılışını göstermektedir? Şimdi bir Türkiye haritası verilmiş. Kırmızı daireler verilmiş. Bunlar oransal dağılım, yani büyüklüğünü göstermiş. Mesela şurada bakın. Ya bura benim memleketim Erzincan'da kocaman bir balon var. Şurada Uşak diye bir ilimiz var. Uşak'ta kocaman bir balon var. Arkadaşlar Artvin bu arada çok tartışma son günlerde. Artvin'in halkı biraz daha bilinçli, biraz daha kültürlü. Erzincanlılar gibi arazisini satmıyor. Erzincanlılar burada her şeye izin verdi. Geçen yedi kişi öldü. Siz de izlediniz. Pardon, otuz kişi öldü. Cesedini bile çıkaramadılar. İşte böyle bir millet harika ya işte. Fatiha okuyacak mezar taşımız bile yok. otuz tane işçinin. Niye? Burası Erzincan İliç arkadaşlar. Bu Erzincan İliç e, Kanadalı bir şirket dört milyar dolarlık altın çıkartmış şimdiye kadar buradan. Demek ki ne altınlar var Türkiye'de ama burası o çıkarılan e, berbat posalı materyalin üst üste yığıldığı tepe. Bir izlediniz televizyonda, şimdi YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Bir anlık hareketle kaydı yerinden ve milyonlarca ton kütle kayarak yer değiştirdi, akarak yer değiştirdi İliç'te ve otuz tane işçi hayatını kaybetti. Şimdi bunların cesedini çıkaramıyor hükümet. Niye çıkaramıyor? Çünkü bunlar siyanürlü bir kütle. Bu kütlenin içinden ceset çıkartmak mümkün değil. Dolayısıyla otuz kişinin artık mezarı bu e, Madenden, altından çıkarılan lı, posa. Posa yenilmesi deniyor bunun yaşanan olaya da. Bu da altın arkadaşlar. Ben yine böyle uzun uzun konuştum ama şeye tepkiliyim yani otuz tane işçinin öldürülüp çıkar, çıkarılıp cenazesinin kıl, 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 cenaze namazının kılınmaması. Üstüne üstlük bakın bütün bir Mezopotamya havzasını mahvettik. Bu Mezopotamya alanını komple siyanürledik, zehirledik, mahvettik. Ve bunda bizim emeğimiz var. Ya Allah belamızı versin diyorum. Başka hiçbir şey değil. Türkiye'de mobilya sanayisinin geliştiği yerlere, illerinin hangileri örnek olarak verilebilir? Ankara, Bursa, Kayseri. Bir kere ben bunu çok iyi biliyorum. Çünkü Ankara mobilya sanayisinde dört yıl çalıştım çocukken. Aynı zamanda bir polyester ustasıyım arkadaşlar. Çok da sıkıntılı bir dönem yaşadım çocukluğumda. Demek ki biz de çok böyle rahat şey hayatlar sürmemişiz. Yine Bursa mobilya sanayisi meşhurdur arkadaşlar. Atmayayım kafadan ama birçok şey var, firma var. Bellona olabilir. Yanlış söylüyor da olabilirim. Kayseri yine istikbal markaların olduğu, Türkiye'de mobilya sanayisinin geliştiği şehirlerimizden, illerimizden bir diğeri. Bu üçü de demek ki mobilya sanayisinin bulunduğu yerler. Buna göre il merkezlerinden hangileri Kuzey Anadolu fay hattının üzerinde yer almaz? Anadolu üç levhanın kesiştiği bölgede yer alan depremselliğin fazla olduğu bir ülkedir. Kuzey Anadolu, Doğu Anadolu ve Doğu Anadolu fay hatları ülkemizde en önemli risk alanlarını meydana getirmektedir. Şimdi e, Tokat, Sivas, Amasya, Tekirdağ, İzmit hangisi diyor Kuzey Anadolu fay hattının üzerinde yer almaz? Bunu hemen söyleyeyim. Kuzey Anadolu fay hattının üzerinde arkadaşlar sayayım ben buradan, burada benim güzel bir haritam var duvarda. Oradan sayayım size. İşte e, Bingöl'den başlıyor bu iki fay. Bingöl Karlova'da kesişiyor. Bingöl'den bu tarafa doğru Erzincan, Tokat, Kastamonu, gel bu tarafa doğru Bolu, İzmit, efendim Marmara Denizi'nin altından Tekirdağ'ın çok yakınlarından geçiyor. Sonra Çanakkale kuzeyinden Ege Denizi'ne dalıyor ve Yunanistan'a doğru ilerliyor. Şimdi buna göre Tokat'tan geçiyor. Sivas'tan, Sivas'tan bir dursun. Amasya'dan geçmiyor. Arkadaşlar İzmit'ten geçiyor. Tekirdağ'dan geçiyor ama Sivas'ın oldukça kuzeyinde kalıyor. Dolayısıyla cevabımız e, Bursa olmalı arkadaşlar. Biraz önce sayarken Sivas söyledim mi onu bilmiyorum ama Sivas kesinlikle yok. E, bir diğer sorumuz, antik çağda aşkın ve güzelliğin tanrıçası olarak bilinen Afrodit'e adanmış kentler arasında en bilinen olan UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'nde yer alan Afrodisyas antik kenti aşağıdaki verilen illerimizin hangisinde bulunur? Ya geçen derslerimizin birinde arkadaşım biri uyardı. Hocam dedi, E, Ara Güler'in fotoğraflarıyla meşhur ettiği yer yanlış söylediniz dedi. Sanırım bir önceki derste yanlış söylemişim. Orası burası. Afrodisyas antik kentini Ara Güler çektiği fotoğraflarla bütün dünyaya tanıtmış ve inanılmaz beğeni kazanmış. Çok turist çeken müthiş bir yer. Afrodisyas arkadaşlar Aydın ilimizin sınırları içinde yer alıyor. Mutlaka bilmeniz gereken bir şey olduğu için eklediğim güzel bir soru. Yine mutlaka bilmeniz gereken güzel bir soru. Yukarıda sayılan ülkelerden hangisi Türkiye'nin iki bin yirmi üç verilerine göre ihracatta hangisi ithalatta ilk sırada yer alır? iki bin yirmi üçte ithalatta ve ihracatta birinci sırada olan yerde. Arkadaşlar ithalat yani en fazla dış alım yaptığımız ülke Almanya, en fazla dış satım yaptığımız ülke ise Rusya. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Edirne seçeneğinde doğru olarak vermiş. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri ve Çin farklı yıllarda bu sıralamada yer değiştirse de iki bin yirmi üç itibariyle bu sıralamada Almanya ve Rusya olmalıydı cevabımız. Bunu da mutlaka bilmeniz gerektiği için koyduğum bir soru. Değerli arkadaşlar, Doğu Ateş YouTube Coğrafya kanalını lütfen öncelikle bakın diyorum ya, kız arkadaşlarımız hemen WhatsApp gruplarında bir paylaşsın. Sonra Facebook gruplarında derken Instagram'da ve e, X'te paylaşmanızı, tanıtmanızı, duyurmanızı rica ediyorum. Arkadaşlar bunun dışında lütfen önceki sorulara bakın, kendinize iyiliğiniz olsun. Yani ben sizin için bu kadar çalışırken siz kendiniz için niye çalışmıyorsunuz? elli dokuz tane deneme olmuş. elli dokuz denemenin izleyin, sorularını görün, sorularını çözün. Çok faydasını göreceksiniz. Bunların dışında bir de doğuateş nokta com diye sitemiz var. E, doğuateş nokta com sitesi ta iki bin yedi yılında, bakın şimdiki bu birçok meşhur kimse piyasada yokken iki bin yedi yılında öğrencilerim tarafından kuruldu. Sonra bir süre fetrete uğradı ben kaza geçirdiğim için. Sonra iki bin on yedide, iki bin on yedide bir daha açtık. Dedi ki bu duruyor. Ben açmadım yani, açtılar. Öyle durdu fakat bir şey yapamadık, geliştiremedik. Bundan da haberiniz olsun. Arkadaşlar hepinize bol şanslar, başarılar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.